İstanbul'da trafiğin en yoğun olduğu zaman sabah ve akşam saatleri. Bu sabah o yoğunluk her zamankinden kat be kat fazlaydı. Seyir halindeki metrobüslerden biri yandı. Sadece metrobüs trafiğini değil, D-100 karayolundaki akışı da etkiledi.
Metrobüs alev alev yandı, İstanbullular güne trafik çilesiyle uyandı.
Burada ne oldu ya böyle? Metrobüs mü yandı burada? Ne oldu burada böyle?
İşlerine ve okullarına gitmek için yola düşen İstanbulluların korku dolu anlar yaşadığı yer İstanbul Beyoğlu'ydu. Beylikdüzü'nden Zincirlikuyu istikametine giden bir metrobüsün motor kısmında yangın çıktı.
Vallahi metrobüs yanıyor ha.
Dumanları fark eden metrobüs şoförü hemen aracı durdurdu, yolcuları dışarı çıkardı, alevlerse kısa süre içinde büyüdü. Yangın sebebiyle metrobüs seferlerinde aksamalar yaşandı. Uzun bir süre metrobüs seferleri yapılamazken bölgede trafik yoğunluğu oluştu.
Devam et, devam et. Trafiği aksatma, devam et.
İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın söndürüldü. Kullanılamaz hale gelen metrobüsün çekici yardımıyla kaldırılmasının ardından seferler ve trafik yoğunluğu normale döndü.